Günaydın. Bakın size ne göstereceğim. Arıların sesini duyuyor musunuz? Şöyle içindeki arıyı görebilin diye biraz eğiyorum yaprakları. Altta yine var. Ay ay ay, 4 tane. Benim aklıma ne getirdi biliyor musunuz? 4 arı birden, bir tane uçtu gitti. Hatta 5 miymiş? 5 tane. Bir tanesi çok küçük ya da başka bir böcek. İçinde karıncalar var. Bakın. Biz aynı vatanı paylaşan türlü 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 etnik kökenlere sahip insanlarız. Hepsinin içinde arılar var bu arada, görüyorsunuz. Doğadaki bütün canlılar hırsız, hırs olmadan, yani hırs olmaksızın yaşarken biz koca vatanı bölüşemiyoruz. Her taraf, her taraf yangın. Her taraf kahpe fakı dolu. Her taraf pusu. Ne istiyorsunuz? Güzelim memleketten ne istiyorsunuz? Güneşse herkese güneş, çiçekse herkese çiçek, arıysa herkese arı, otsa herkese ot. Ne istiyorsunuz? Şimdi burada durdum. Neden burada durdum? Aslında görüyorsunuz buralar zaten orman. Çam ormanı. Görüyor musunuz? Yerlere dökülmüş kozalakları. Bu dağlar çam ormanı ama biz yine de elimizden geldiğince kendimiz ağaçlandırmaya katkı sağladık. Orman fidanlığından aldığımız çam fidanlarını dağa taşa ektik. Şurada da var. Şöyle de çok var. Şurada var. Ama görüyorsunuz o kurumuş. Daha oranın ilerisinde de var.
Burada o kadar çok çiçek çeşitliliği var ki, o kadar çok çiçek çeşitliliği var ki anlatamam. Şöyle netleştireyim. Bir sürü çam fidanı ektik. Gördüğünüz gibi çevreye bir sürü fidanlar ektik biz.